Herkese merhaba kızlar. Gelin Hanımın İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir etamin havlu örneğiyle geldim. E, havlumuzu büyük yüz havlusunda işledim arkadaşlar. E, ilk defa yapacak olan arkadaşlarımız için yapılışı ayrıntılı bir şekilde kanalımızda var. Videomuzun alt kısmındaki linke tıklayarak yapılış videomuza buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Büyük yüz havlusunu işledim. İstenirse küçük el havlusuna da bu modelimiz işlenebilir. Başlangıç kısmını şu şekilde yakından göstereyim. Bu şekilde buradan başladım ve şu şekilde havluyu bitirdim arkadaşlar. Orta hat çizgisini bitimine kadar yapmayın. Bu şekilde daha şık duruyor. Ee, dediğim gibi ilk defa etamin yapacak olan arkadaşlarımız çok rahatlıkla bu videomuzu izleyerek bu güzel havlumuzu işleyebilirler. E, farklı etamin havlu örnekleriyle tekrar görüşebilmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.